Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Bu sohbetimizde inşallah Recep'in ilk gecesinin faziletiyle birlikte Regaib gecesinin fazileti ve o gecelerde yapılması lazım gelen şeyler. İnşallah onlardan bahsedeceğiz. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh, Peygamberimizin yüce sahabilerinden diyor ki, Recep'in ilk gecesiydi. Peygamber Efendimiz'i ziyarete gittim. Ondan izin aldım, yanına girdim. Bana dedi ki, ey Ebu Said, bu gece hangi gecedir? Halbuki kendisi biliyor Peygamberimiz. Ona bir şey anlatacak. Bana sordu diyor, bu gece hangi gecedir? Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh diyor ki, ben dedim ki ya Resulallah, bu gece Recep'in ilk gecesidir. Recep ayı girdi, üç aylar girdi yani. Recep'in ilk gecesidir ya Resulallah. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam dedi ki, evet. Az önce Cebrail kardeşim yanıma geldi ve beni müjdeledi. Beni ve ümmetimi müjdeledi. Bu geceyle alakalı dedi. Recep'in ilk gecesi. Demiş ki, Nâdâ münâdin fissemâ. İlk geceden, daha ilk geceden Allah'ın emriyle bir melek gökten, semadan yerdeki müminlere nida eder. Seslenir. E biz duymuyoruz. E duyuran duyuruyor ya, Peygamberimiz Aleyhisselam, Aleyhisselatü Vesselam bize duyuruyor. O söyledikten sonra tamam, aler ra'si vel ayn, baş göz üzerine. Görmüş gibi, duymuş gibi oluruz biz. Peygamberimiz söyledikten sonra bitti. Duyuran duyuruyor yani, inanıyoruz. Nâdâ münâdin fissema, o melek ünler, nida eder, seslenir yerdeki müminlere. Ela, ey müminler demek, uyanık olun. Aman ha, dikkat edin, gaflet etmeyin demektir bu. Ela inne şehret tevbeti kad istehelle. Fetuba limen istagfara kethiran fi Recep. Ey müminler, uyanık olun, agah olun. Sakın gaflet etmeyin. Bu geceyi çok iyi değerlendirin. Muhakkak ki şehret tevbe, yani inne şehret tevbe diyor, kad istehelle. Muhakkak ki Recep'in hilali göründü. Recep ayı, mukaddes mübarek tevbe ayı Recep girdi.
Sonra da diyor ki fetuba limen istagfara kethiran fi Recep. Recep ayının girmesiyle birlikte daha ilk geceden tövbe istiğfarı bol yapıp Rabbine yönelenlere ne mutlu. Müjdeler olsun onlara. Onlar çok kazançlılar. Ve Peygamberimiz Aleyhisselam diyor ki o gece Allah'ın rahmeti coşar. Allah rahmetiyle yakın semadan tecelli eder. Rahmet en yakınlardan tecelli eder. Allah'ın mağfireti, Allah'ın feyzi, Allah'ın bereketi adeta yağar. Ve mesela diyor ki Peygamberimiz devam ediyor. Müjdelemiş Cebrail aleyhisselam. يَغْفِرُ لِلْمُذْنِب۪ينَ. Günahını itiraf eden, tövbe istiğfar eden, Ya Rabbi beni mağfiret et diyenleri Allah mağfiret eder. Affı mağfiretine mazhar eder. Bu gece öyle bir gecedir. Recep'in ilk gecesi. Recep'in ilk gecesiyle Regaib gecesi ki o da Recep'in ilk cuma gecesi. İkisi de aynı güzellikte. Recep'in ilk gecesiyle alakalı gelen rivayetler aynı zamanda Regaib'le alakalı gelen rivayetlerdir ve daha da fazlasıdır. Diyor ki alimlerimiz, Recep'in ilk gecesiyle alakalı birçok rivayet var. Regaib'le alakalı bir rivayet var. Dolayısıyla birini diğerinden farklı tutmayın. Regaib gecesi ilk gece gibi ilk geceden daha da üstündür tabii ki. Birazdan anlatmaya çalışacağım inşallah. Allah tövbe istiğfar eden, mağfiret isteyenleri affına, mağfiretine mazhar eder. Onların günahlarını siler, tertemiz eder. Sonra ve yukrimu littaibin, tövbe edip durumunu ıslah eden, Ya Rabbi tamam tövbe, sana dönüyorum artık. Yanlış şeylerden artık sana dönüyorum Ya Rabbi tövbe diyenleri, durumunu ıslah edenleri Allah Celle Celaluhu ikramlarına mazhar eder. Yukrimu littaibin. Sonra da devam ediyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail Aleyhisselam'dan aldığı müjdeleri bize müjdelemeye. Ve yukarribu zakirin, yukarribu zakirin ve Allah'ı zikredenleri zikirlerle, tövbelerle, istiğfarlarla, salatu selamlarla, namazlarla vesaireyle bir şekilde Allah'ı o geceyi değerlendirmek üzere zikredenleri Allah Celle Celaluhu zatına, kendisine yakın, yakınlaştırır. Tabi manevi yakınlık bu. Rahmetinden daha fazla istifade etme konumuna yükseltir yani. Onlar mukarreplerden, onlar yüce, önde gelen kullardan birileri haline gelebilir. Devam ediyor Peygamberimiz müjdesine. Ve yuvasilul müctehidin. Recep gelmiş, Recep'in ilk gecesi gelmiş veya REGAİB gecesi için de dediğim gibi aynı şey. O gece için çırpınan, Allah'ın rahmetinden istifade etmeye çalışan, cehd ve gayret sarf eden, yan gelip yatmayan, cehd ve gayret sarf eden kişileri, o geceyi güzel bir şekilde ihya edenleri ne yapar? Yuvasilul müctehidin, onları Allah vasılun ilallah eder. En yüce makamlara vasıl eder. Kendisine vasıl eder. Allah'ın manen yakınlarından olurlar ve onlar en yüce mertebelere vasıl olurlar. En yüce manevi makamlara erişirler, vasıl olurlar. Sonra da Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, aman bu geceyi çok güzel değerlendirin. Men gâme tilkel leyleti asbaha mağfuran. Kim bu geceyi dediğim gibi güzel bir şekilde kıyamda, ibadette, namazda, zikirle, tesbihle en güzel bir şekilde değerlendirirse, ihya ederse, bu gecenin değerini bilir de istifade etmeye çalışırsa, Allah'ın izniyle diyor sabaha, o gecenin sabahına daha ilk geceden mağfirete ermiş, günahlardan arınmış bir şekilde, çok yüce nimetlere nail olmuş bir şekilde sabahlayabilir diyor. Ya tabi yan gelip yatana değil, çalışana, isteyene, yönelene. Allah bizi çalışanlardan, gayret sarf edenlerden eylesin. Ve yine Peygamberimiz Aleyhisselam devam ediyor. Cebrail Aleyhisselam'dan aldıklarını bize aktarıyor. Ebu Said el-Hudri de bize aktarıyor radıyallahu anh. Men ahya evvele leyletin fi Recep min Recep. Recep'in ilk gecesini en güzel bir şekilde ihya eden, değerlendiren kim ihya ederse, men ahya evvele leyletin min Recep, onu ne yapar Allah Celle Celaluhu? Lem yemut kalbuhu yevme matetil kulub. Onun kalbini Allah ihya eder. Allah onun kalbini diriltir. İhya edenin geceyi, ihya edenin kalbini diriltiyor. İhya ediyor. En güzel donanımlarla, manevi donanımlarla donatıyor. Onun kalbi artık diyor, kalplerin öldüğü zamanlarda da ölmez. Diri olur. Kalbi uyanık olur, ihya olur, letaifi, duyguları en güzel bir şekilde aklı vesaire, manevi donanımı, maneviyatı dirilir, yücelir, gelişir. Aynı zamanda bu kalplerin öldüğü zamanda onun kalbi ölmez, o ihya edenin kalbini Allah ihya eder, kalbi ölmez demesi, fitne zamanlarında kalpler ölür.
Fitnelere kapılır insanlar. Özellikle ahir zaman fitneleri ki çok tehlikeli cereyanlar oluyor. Bir bakıyorsun en sapık cereyanlara insanlar kapılabiliyorlar. Sekasından sürüklenip gidebiliyor. Ya da günahlara değil mi kapılıp gidebiliyorlar, savrulup gidiyorlar. İşte o kalplerin öldüğü fitne zamanlarında, özellikle ahir zaman fitnelerinde ve pis cereyanlarda cereyanlara kapılmaz, savrulup gitmez. Başka ne zaman kalplerin öldüğü zaman olur? Mesela insana belalar, musibetler geldiği zaman, olağanüstü zamanlarda insan çok sıkılır, daralır ama o tam tevekkül eder, Allah'ın izniyle o sıkıntıları da atlatır. Başka ölüm anında en sıkıntılı zamanıdır. İşte onun kalbi ölüm anında ölümün sıkıntı ve zorluklarıyla ölmez, dili dolaşmaz, şoke olmaz, şaşırmaz Allah'ın izniyle. Ve kabirde de aynı şekilde Münker ve Nekir'in soruları karşısında apışıp kalmaz. En güzel bir şekilde Allah ona hüccetini telkin eder, ilham eder. Kalbi kabirde de ölmez, sorgu sual anında ve mahşer yerinde, o dehşetli sıkıntısında, o fezeül ekber denilen en büyük korku anında Allah onun kalbini en güzel bir şekilde güvende kılar. Orada da şaşırmaz, dili dolaşmaz, el ayağına dolaşmaz. En güzel bir şekilde hesabını kolay bir şekilde verir. Yani demek ki kalplerin öldüğü bazı zamanlar vardır. O zamanlarda onun kalbi ölmez. Kimler için? O geceyi ihya edenler için. İhya edeni Allah ihya ediyor. Ya değerlendireni Allah değerli kılıyor. Hazreti Ali radıyallahu anh ve bazı sahabeler, birçok sahabeler Recep'in ilk gecesinde ve Regaib gecesinde uyumazlarmış. Niye uyumuyorsunuz diyenlere bu gece gaflet edilecek gece değil. Bu gece uyunacak gece değil. Allah'ın rahmeti galeyana gelmiş. Rahmetler saçılıyor, feyizler, bereketler saçılıyor. Gaflet edilecek zaman değil derlermiş. Sabaha kadar değerlendirir. Gündüzünde de birinci günün orucunu tutarlarmış. Recep'in birinci gününün orucunu ki Peygamberimiz Aleyhisselam onun içinde ne diyor? Men sâme evvele leyletin min Recep, kim Recep ayı girdiği zaman ilk gündüzü, ilk gününü oruçla geçirirse, birinci gününü Recep'in oruçla geçirirse, feki ennema sâmes seneten. Sanki o başka zamanlarda, Recep'in dışında normal zamanlarda bir sene üst üste nafile oruç tutmuş kadar sevap alır, feyiz ve bereketlere nail olur buyuruyor. Bu ne yüce bir berekettir, bu ne güzel bir ikramdır, bu ne güzel bir fırsattır değil mi? Değerlendirebilenlere ne mutlu.
İnşallah ikinci bölümde aynısını devam ettireceğiz. Bununla alakalı o ilk geceyi değerlendirme ve Regaib gecesini değerlendirme ile alakalı tevbe namazı kılmak çok önemli. Efendim ayrıca gusül etmek çok önemli. Mübarek gün ve gecelerde de gusül sünnettir. Gusletmek, tövbe namazı kılmak, hacet namazı kılmak. İşte bunlardan da bahsedeceğiz. Yani isteyenler hacet namazıyla alakalı. Hacet namazı niye? Ya Rabbi şu üç ayları dolu dolu geçirebilmemizi, senin rahmetinden, mağfiretinden azami derecede istifade edebilmemizi nasip eyle. En güzel bir şekilde bizim için, sevdiklerimiz için, İslam alemi için çok yüce hayırlara vesileyle diye boş geçirmemek için, istifadeyi bol etmesi için Rabbimin hacet namazı kılmak, günahlardan da tövbeden tövbe namazı kılmak çok önemli. Hem tövbe namazı hem hacet namazı. Allah Celle Celaluhu yardımcımız olsun. En iyi değerlendirenlerden eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.